Merhabalar. Ders saatinden önce giriş yapmanızda fayda var. Herhangi bir eksiklik, aksaklık varsa düzeltebilirim bunları. Giriş yapıyoruz. Buradan Ülkem Yanımda'ya giriş diyoruz. Adresimiz ülkemyanımda.eba.gov.tr. Buradan kullanıcı adı ve şifre ile giriş yapıyoruz. Şifreyi size mail ile gönderdik. Kullanıcı adı da e-mail adresiniz. Giriş dedim. Daha sonra ana sayfaya gidiyorum ya da şuradan kurslarıma da direkt gidebilirsiniz. Nasıl isterseniz kurslarıma tıklayayım. Burada kurslarımda pek çok ders var bende ama sizde yalnızca tek bir ders olacak. Burada katılmanız gereken dersi görüyorsunuz. Buna tıkladım. Bakın burada ders linkini görüyorsunuz. Eğer öğretmeniniz materyal eklerse burada görebileceksiniz. Bu ders linkine tıkladığınız anda burada açılıyor. Bunu tarayıcıdan da açabilirsiniz. Herhangi bir şey kurulu olmasına gerek yok bilgisayarınızda. Nasıl uygun görürseniz şöyle yapayım. Bakalım, tarayıcıdan devam et derseniz eğer buradan açar ve buradan derse giriş yapıp görebilmiş olursunuz dersi. Umarım yardımcı olur. Kolaylıklar diliyorum.